Baba, emniyetten tekrar aradılar. Bekliyorlarmış.
Tamam. Tamam çıkarız.
İsterseniz tanıdıklardan rica edelim. Telefon seyrinden buldururuz Ayşegül'ü.
Polisi karıştırma. Bu bizim mahremimiz. Biz halledeceğiz.
Nasıl isterseniz.
Gel.
Amirim, Bahri Umman geldi.
Al al hemen al. Oo Bahri Bey. Hoş geldiniz.
Ne haber Mümtaz? Görmeyeli odayı büyütmüşsün. Hı. Büyütmüşsün de beni ayağına çağırtır olmuşsun.
Yok canım, bir yanlış anlaşılma olmuştur herhalde. Buyurun oturun, buyurun buyurun. Buyurun oturun. Evet, hoş geldiniz. Ne içersiniz? Çay, kahve? Ha?
Bir şey almayalım, sağ olun. Mesele nedir?
Ah, mesele. Mesele. Haberler kötü. Ortada bir ceset var. İsmi Turgut Durmuş. Anlatılanlara göre sizin eşkalinizi verdiler arkadaşlara. Savcım aradı. Ee, ben de dedim en iyisi sizden dinleyelim.
Bahri Bey'in konuyla ilgisi yok. Görgü tanıkları yanlış görmüş.
Evet, anladım. Ee, anlatılanlara göre ressamımız bunu çizdi.
Maşallah. Bayağı genç görünüyorum.
Bakayım. Evet.
Tam insana benzer diye bir laf var Mümtaz Bey.
Ee, bu araç sizin mi?
Evet.
Evet. Olay yerine yakın bir M O B S'ye takılmış. E araç da araca benziyor demek ki.
Bahri Bey bugün dışarıdaydı. Olay yerine yakın olması suç mu? Bu neyi ispatlar?
Şimdi açık seçik anlatayım. Görgü tanıklarının anlattığını anlatacağım. Kızın birine silah çekilmiş. O silah çeken adamı da başka bir adam vurup öldürmüş. Güya o kız o ateş edip adamı öldüren adamın kızıymış.
O adam kimse ellerine sağlık. Bence aynı şey yine olsa o adam yine vurup öldürür.
Siz o adamı sanki tanıyor gibisiniz. Ha?
Ya, tanıdığımdan değil, anlattığını anladığımdan.
Ha.
Bu adam kızı konusunda pek hassas belli.
Ya.
İşte baba yüreği, gözü kararmış demek ki.
Ya, ya. Evet, haklısınız da işte beni de savcım arayınca ben de mecburen... Efendim? Ne?
Ee, tamam peki anladım. Geliyorum. Tamam. Ee, sizi bir iki dakika yalnız bırakacağım, kusura bakmayın. Ne oluyor lan?
Amirim, şu Bahri Umman meselesi. Cinayeti bu işlemiş, itiraf etti.
Emin misin?
Aralarında husumet varmış.
Bak bir daha soruyorum. Cinayeti başkasının adına üstlenmiyorsun değil mi?
Silahı güzelce temizle. Bir tek senin parmak izin kalsın. Emniyet işe karışırsa gidip teslim olacaksın. Ben sana avukat ayarlayana kadar tek kelime etme. İfadeni de ben yazıp vereceğim sana, tamam mı?
Siz nasıl isterseniz Sema Hanım.
Oğuz, bir aksilik çıkarsa merak etme. Gözün arkada kalmasın, ben bizzat ilgileneceğim ailenle.
Eyvallah. Baba için ne gerekiyorsa yaparız. Lafı bile olmaz. Yok. Adamı ben vurdum.
Ben de yedim.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Bahri Bey, e, sizi buraya kadar yorduğumuz için özür dilerim. Gidebilirsiniz.
Katili yakaladınız mı yoksa?
Yok, yakalamadık. Kendi teslim oldu. Vicdanı rahat etmedi herhalde.
Herhalde.
Kendine iyi bak Mümtaz.